Hatay'ın İskenderun ilçesinde iki günlük hafta sonu sokağa çıkma kısıtlamasında sokakta gezen sürücü polisi görüp kaçınca kaza yaptı. Edinilen bilgilere göre hafta sonu sokağa çıkma kısıtlaması nedeniyle polisin kentin birçok yerinde devriye görevi gerçekleştiriyordu. Kısıtlama nedeniyle sokakta bulunan bir araç polisleri görünce kaçmaya başladı. Hızla polislerin bulunduğu yerden kaçan sürücü Esentepe Mahallesi üç yüz yirmi yedi sokak virajında karşı yönden gelen araca çarparak durabildi. Kazada araç sürücüsü yaralandı. Kaza yerine gelen sağlık ekipleri yaralı sürücüyü hastaneye kaldırdı.